Benim öğretmenim hayatı öğretendir. Benim öğretmenim çok iyi bir insandır. Benim öğretmenim huzurdur. Benim öğretmenim şefkatlidir. Benim öğretmenim ailedir. Benim öğretmenim sevecendir. Benim öğretmenim örnek insandır.
Benim öğretmenim eğitimcidir.
Benim öğretmenim yol gösterendir.
Benim öğretmenim eğlencelidir. Benim öğretmenim saygıdır.
Benim öğretmenim hoşgörüdür.
Benim öğretmenim güvendir.
Benim öğretmenim fedakardır.
Benim öğretmenim liderdir.
Benim öğretmenim idealisttir.
Benim öğretmenim sevgidir.
Benim öğretmenim candır. Benim öğretmenim her şey demektir. Benim öğretmenim bilgidir.
Benim öğretmenim gelecektir.
Benim öğretmenim samimiyettir.
Benim öğretmenim güneş gibidir.
Benim öğretmenim ışıktır.
Benim öğretmenim çalışkandır.
Benim öğretmenim sabırlıdır.
Benim öğretmenim dürüsttür.
Benim öğretmenim yeniliktir.
Benim öğretmenim mutluluktur. Benim öğretmenim güler yüzlüdür.
Benim öğretmenim çok kibardır.
Benim öğretmenim cömerttir.
Öğretmenim, iyi ki sizinle yollarımız kesişmiş. Sizi çok seviyorum. Benim için çok değerlisiniz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Emin öğretmenim, sizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Sizin sayenizde ortaokuldan çok iyi geçiriyorum. Siz iyi ki benim ilkokul öğretmenimsiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, seni çok seviyorum. Çok özledim.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok özledim. İyi ki benim öğretmenim olmuşsunuz.
Canım öğretmenim, sizleri çok seviyorum. Emeğinize sağlık. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, iyi ki benim öğretmenim olmuşsunuz. Sizi çok seviyorum.
Merhaba Emine öğretmenim. Bize verdiğiniz emekler için size çok teşekkür ediyorum. İyi ki sizin öğrenciniz olmuşum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Merhaba öğretmenim. Şimdi öğretmenler gününüzü kutluyorum. Sizin gibi bir öğretmene sahip olduğum için çok şanslıyım. Sizi çok seviyorum ve çok özledim.
Emin öğretmen benim için saygı, sevgi, tecrübe ve eğitimdir. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Ne kadar zaman geçerse geçsin sizi unutmayacağız. Sizi çok seviyoruz.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Hala sizinleyiz. Seni çok seviyorum. Görüşürüz.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun öğretmenim. Sizi çok özledim.
Bize kattığınız her değer için teşekkür ederiz öğretmenim. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim merhaba. Sizi çok özledim. Sizin bendeki yeriniz bambaşka. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Üstümde sizin için sarı lacivert giyindim.
Hayattaki en güzel mucize küçükken iyi bir öğretmene rastlamaktır. Siz de benim mucizemsiniz öğretmenim. Emine öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.